Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yine HERTELDEN kanalında HERTELDEN bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizler için yeni bir video hazırladık. Geçen haftaki videomuzda izlemiş olduğunuz üzere on altı kalibre fişek dolumu yapmıştık karabarutla. Bu fişeği bir dahaki videoda sizlere atacağımı söylemiştim. Ve bugün onun atışını gerçekleştireceğiz. Doldurduğumuz fişek burada arkadaşlar. Görüyorsunuz on altı kalibre ve dede yadigarı tek kırma dedikleri silah. Ee, onun atışını gerçekleştireceğiz ve hep birlikte göreceğiz. Karşıya yaklaşık yirmi beş otuz metreye bir teneke diktik. Tenekeye atış yapacağız ve açılımını, dağılımını, etkisini hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ee, videoda e, nasıl doldurduğumuzu anlattık. Şu an o doldurduğumuz fişekle atışını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Silahımıza koyuyoruz. Ve atışımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar atışımızı gerçekleştirdik. Gayet güzel patladı. Bakalım teneke yıkıldı. Hep birlikte bakalım arkadaşlar. Teneke devrilmiş arkadaşlar. Alta vurunca takla atmış. Görüyorsunuz. Biraz aşağı atmışım arkadaşlar. Alt tutturmuşum. Ee, yere de burada saçmalar vurmuş. Hatta saçmalar ezilmiş. Bakın arkadaşlar. Burada saçmalar var. Yerden süpürüp tenekeye dokanmış. Yine de arkadaşlar teneke eğilmiş, delmiş. Görüyorsunuz etkisini. Saçmalar buralara çarpmış. Yeri kazıttırmış arkadaşlar burayı. Ve oradan seken saçmalar tenekeye isabet etmiş. Görüyorsunuz. Gayet güzel bir çalışma oldu arkadaşlar. Sizlere bu e, barutu daha da geliştirip, daha da iyi hale getirip yeni videolar paylaşmaya çalışacağız. Şimdilik e, söyleyeceklerim bu kadar. Yine bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın ama HERTELDEN de kalın. Kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler arkadaşlar.